Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yarınki açılışa hazır mısınız? Yarın nasıl açılacak diye merak ediyor musunuz? Yarına kadar, sabah açılışına kadar, seans açılışına kadar nasıl açıklamalar gelecek? Yarın seans açılışına kadar, bugün gece özellikle bir şeyler olacak mı arkadaşlar? En azından Merkez Bankası'ndan, en azından Sayın Mehmet Şimşek'ten güzel açıklamalar gelebilir mi? Borsayı desteklemek adına. Desteklerimiz neler? Dirençlerimiz neler? Nereyi geçersek oh diyebiliriz. Bugünlerde geçecek diyebiliriz. Borsamıza güvenimiz tam diyebiliriz. Bu saatten sonra borsaya güvenimiz tam diyebilir miyiz arkadaşlar? Bir şöyle bir grafiğimize bakalım mı? Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere tam faizler düşecek dedik. Tam enflasyon düşüyor dedik. Tam böyle şu tarihi zirvemize 11.200'lere gideceğiz dedik. Sanki bir düğmeye basıldı. Sanki bir senaryo ortaya konuldu. Sanki bütün piyasalar tıkırında giderken bizim borsamıza geldiler, bir el bombası koydular gibi oldu değil mi? Şu düşüşe bakar mısınız ya? Şu düşüşe bakar mısınız? Hadi dedik ki ilk gün kötü gidecek. İkinci gün toparlarız. İkinci gün bir ölü kedi sıçrayışı yaptılar. Sonra tekrar tepe taklak düştük. Sonra tekrar istemediğimiz noktalara geldik. Hani bugün düzelecek? Hani yarın düzelecek? Hani bunlar olmaz? İşte tutukluk olmaz. İşte İmamoğlu çıkar. Sadece İmamoğlu mu dedik? Başka sıkıntı yok mu dedik? Var dedik ama bu kadar düşmesini, yani şurada haftalık grafikte baktığımızda bizim endeksimiz %16 düşmüş arkadaşlar ya. %26 düşmüş bankacılık endeksimiz. %16 düşmüş bizim BİST 100 endeksimiz. Aşağıda bizi 8500'ler el sallıyor. 8500'lerin altı zaten uçurum. Yani şu bölgenin altı artık oralara kadar inşallah oraları görmeyiz. 9044'te kapatmıştık Cuma kapanışımız. Şu bölgelerde 8800'lerde aşağıdan bahsediyorum. Ve en dip artık, yani buranın da dibini görmeyeceğiz, görmek istemiyoruz dediğimiz noktalar 8600'ler, 8500'ler. Buraların altına sarkmamamız lazım arkadaşlar. Peki yukarıda 9700'ler var. Bakın şu Fibonacci'nin 0618'i var. 9700'ün üzerine atarsak zaten akşam yatarken kafamızı yastığımıza rahat koyarız. Ama şu bölge var. 9400'ler. Daha önce bizim destek alıp yükseldiğimiz bölgeler. Şu bölgeleri ara direnç olarak düşünürsek ana direncimiz 9700. Orayı geçersek ki bu son karardan sonra biliyorsunuz şu an İmamoğlu tutuklu.
Terör soruşturmasından aklandı mı diyeyim, orası egale oldu. Hani herhangi bir belediyeye kayyum ataması olmayacak. Ama mali konudan tutuklandı. Bırakılır mı? Ne zaman bırakılacak? Yani bu aylarca süren bir sürümceme mi olacak? Bizim her akşam televizyonda artık canlı yayında dışarıda mitingleri mi izleyeceğiz? Yoksa bu işin sonunda bir erken seçim mi olacak? Bunu hep beraber görüp izleyeceğiz ama yani borsamızın da toparlanması için, endeksimizin de toparlanması için, sermaye piyasalarımızın toparlanması için bu belirsizliklerin bitmesi gerekiyor dedik, değil mi? Peki İmamoğlu'nun tutuklanması sonrası şu an bu mahkeme belirsizliği sonuçlandı ya, kesinleşti ya, iyi de olsa kötü de olsa nasıl oluyorsa artık kesinleşti ya, bu belirsizlikler sonuçlandı mı şu an? Şu an bütün sıkıntılar bitti mi? Bitmedi. İşte yarın nasıl ki Mehmet Şimşek Merkez Bankası Perşembe Cuma günü kuru dizginlemek için bazı adımlar attı. Yarın borsa için adımlar atılacak mı? Sabah açılışı itibariyle benim beklentim yine o yukarı adım kuralı uygulanacak. Benim beklentim açığa satış yasağı getirilecek. Umuyoruz tabii ki. Ve yine benim beklentim önümüzdeki birkaç ay boyunca, belki hafta boyunca yeni halka arz onayı gelmeyecek yönünde. Dediğimiz gibi aşağıda 8500'ler bize el sallıyor. Umarız gerçekleşmez. Yukarıda 9700'ün üzerine atarsak, 9700'ün üzerine atarsak bir oh çekeceğiz. Yastığa kafamızı rahat koyacağız. Dediğimiz gibi yarın açığa satış yasağı bekliyorum. Yukarı adım kararı gelebilir sadece. 9700'den 200 günlük hareketli ortalama geçiyor arkadaşlar. Biz de hareketli ortalamalara artık bakmıyoruz ya. 200 günlük hareketli ortalama 9700'ler geçiyor. %5 daha düşüş. Şimdi biliyorsunuz çarşamba günü derin düşüş vardı. Perşembe günü ölü kedi sıçrayışı vardı. Cuma günü yine derin düşüş vardı. %7.81 düştük. Zaten bu kademeden 9044'ten %5 kadar daha düşsek 8500'ün altındayız. O zaman cenaze namazı mı kırarız? Yandı gülüm keten helva mı deriz? Ne dersek deriz. Yani yarın %5'in altında ve üstünde düşmememiz lazım. %5 eksiği görmememiz lazım. Umuyoruz tabii ki. Ama her ne kadar belirsizlik bitmiş gibi görünse de güvensizlik bitmiyor ya.
Bizim sermaye piyasamıza, bizim şirketlerimize, bizim borsamıza güvensizlik had safhaya geldi. Dün ve bugün işte sigara parasıyla hisse biriktirme projesindeki videomu paylaştım. Nemenen bir şey bes diyerek 13. ayımızı paylaştım. Birçok kişi yorumlarda borsada neymiş, borsa bitti, sigara biriktirseydin, altın biriktirseydin, borsadan bir halt olmaz, Türkiye'de yatırım olmaz. Çok böyle yorum var arkadaşlar ya. Bunu kim sağlıyor? Bu nasıl oluyor? Bunu düzeltmek için birilerinin bir şey yapması gerekmiyor mu ya? Zamanında KKM çıkartırken KKM yerine borsaya yönlendirme olsa daha iyi olmaz mıydı? Mesela yarın borsanın düzelmesi için ne gibi açıklamalar gelmesi lazım? Şirketlerimiz yerinde duruyor. Evet. Üretim yapılıyor. Evet. İstihdam sağlanıyor. Evet. Maaşlar ödeniyor. Evet. İhracat yapılıyor. Evet. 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 Hepsi evet ama gel kardeşim hadi. Bir karar çıkıyor. Bir tutuklamalar, sabahın köründe tutuklamalar, gözaltılar, onlar bunlar 3 gündür, 4 gündür, 5 gündür bizim çektiğimiz nedir ya? Şirketlerimize güvendik diye, borsamıza güvendik diye eninde sonunda hep mi yerliler, küçük yatırımcılar, bireyseller böyle darbe yiyecek? Bunun devamında ne olacak? Birileri de çıksın bir şeyler söylesin ya. Tamam bekleyin kardeşim, biz toparlayacağız, düzelteceğiz desin. Yok, o da yok. Biz de anca bakıyoruz aşağıda 8500'ler bize el sallıyor. Yukarıda 9700'ü geçersek rahatlarız. Biz zaten 8 aydır 9 aydır şuradaki dikdörtgenin içinde gidip gelmedik mi? Testere piyasasında alsatçılar ihya olmadı mı? Sabit yatırım yapan, sürekli biriktiren, üstüne koya koya biriktiren yatırımcı bir nebze affedersiniz enayi yerine konmadı mı? Oldu. Bunlar bugünlerde de olmaya devam ediyor. Bir sene önceki fiyata şeye döndük ya. Şuna bakar mısınız? Bir seneden de öncesine döndük yani. Bir seneden de öncesine Şubat 2024 fiyatlarına döndük ya. Merkez Bankası'ndan yarın açıklama gelecek mi? Sayın Mehmet Şimşek'ten yarın açıklama gelecek mi? Bekliyoruz. Bekliyoruz. Burada bir senaryo mu oynatılıyor? Yani bir düğmeye mi basıldı? Yani Perşembe, Çarşamba gününden itibaren borsamız düşsün, birileri alsın, gelsin, bu düşüşten yararlansın, birilerinin haberi mi oldu yani? Var mı böyle bir durum? İnsan şüphelenmeden edemiyor. Tam dedik enflasyon düşüyor. Tam dedik faizler düşecek. Yıl ortasından itibaren bizim hisselerimiz şöyle güzel olacak, böyle güzel olacak. Ya bu olaylar ortasında bile işte yabancı fonlar, yabancı kuruluşlar, yabancı bankalar acaba Nisan ayında faiz mi arttırılacak? Kur politikaları için. Lafları çıkmaya başladı. Haydi gel 2026'nın başına kadar bizim borsamız iflah olmaz o zaman. Faiz arttırım süreci tekrar başlarsa.
Tüm bunlar bir senaryo muydu diyerek yarın nasıl açılacağız? Borsamız nasıl tekrar eski şaşalı günlerine dönebilecek? Diyeceksiniz ki ne şaşası? Ya öyle demeyin arkadaşlar. 2021 yılından itibaren gayet güzeldi borsamız. O günden itibaren kademeli biriktirmiş olsaydık, biz daha bir yıldır, 1,5 yıldır kademeli biriktiriyoruz. Güzel hisselerimizi seçmiş olsaydık, belki işte medar iftarlarımızdan biriktirmiş olsaydık, belki besimizi o günden başlatmış olsaydık daha güzel yerlere gelirdik ama uzun vade, kademeli, maaşımızın belli bir kısmıyla inatla almaya devam edeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım arkadaşlar ya? Ne yapalım yani? Aşağıda 8500'ler uçurum altı. %5 daha düşmememiz lazım. Yukarıda 9700'ün üstüne atarsak oh deriz. Daha da ne diyeyim yani, daha da bu borsaya ne diyelim. Biz buradayız arkadaşlar. Biz buradayız. İnatla buradayız. Devam edeceğiz. Görüşürüz.